Güzel bir haftadan herkese merhaba. Bugün hafta içi takıma katılmasını beklediğimiz Emersonn Correia'yı inceleyeceğiz. yirmi yaşında olan Brezilyalı oyuncu hem kanat forvet hem de santrafor mevkisinde oynayabiliyor. İyi yönlerine bakacak olursak oyun zekası, bitiriciliği, hızlanması, kafa vuruşu, atletizmi ve top kontrolü çok iyi seviyede. Bunun yanı sıra hala karar almasını, pas kalitesini geliştirmesi gerekiyor. Ek olarak ise Atletico Paranaense forması ile A takımda çok fazla resmi maçı yok. Emerson özellikle kenar bölgede rakibini sırtına alıp bir anda vücut çalımı atarak rakibini oyundan düşürebiliyor. Arkasından iyi bir dribling ile bir seksen altılık boyuna rağmen oldukça iyi ivmeleniyor. Özellikle bizim gibi atletizmi yüksek bir takımda yapacağı savunma arkası koşular rakiplere sıkıntı yaratabilir. Son vuruşlarda ise en az driblingi kadar yetenekli bir oyuncu. Sağ ayağını kullanan sambacı özellikle vücudunu sola yatırarak sağ ayağının içiyle pozisyonları temiz bir şekilde sonlandırabiliyor. Ceza sahası içinde ise hem havadan hem de yerden iyi bir bitirici oyuncu. Kenar oyuncusu olmasının getireceği avantaj ise Emerson'un gol atmanın yanı sıra yanında oynayacak olan Romulo'ya pozisyon yaratmada hiç sıkıntı yaşamayacaktır. Emerson eğer Juan'la birlikte oynarsa Romulo'nun bıraktığı golcülük görevini onun üstleneceğini düşünüyorum. Emerson'un Göztepe'de ilk alışması gereken nokta ise pres şiddeti olacaktır. Brezilya Ligi'nden geldiği için o ligde baskı kalitesi oldukça düşük seviyede. Bence Emerson'un baskı kalitesi gün geçtikçe gelişecektir. Şimdi sizi Emerson'un görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.